Evet, herkese selamlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelen gece pazarını açacağız. Saat şu anda 3'ü 22 geçiyor ve uykum var. Şu lanet şeyi açıp buradan gitmek istiyorum. Umarım güzel bir şey gelmez diyorum ve evet, bıçak yok. Gayet güzel. Şöyle sırasıyla açacağım arkadaşlar. İlk kötü olanlarını açacağım. Wow wow wow. Beklediğim skinler işte bunlar falan. <laughs> Yıllardır bu skinleri bekliyordum. <laughs> Bu ne abi? Neyse, şu son kalan pembiş şeyleri de açalım. Evet. Bu gece marketinden de bir şey satın almıyoruz arkadaşlar. <laughs> Riot beni seviyor. Benim para harcamamı istemiyor ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu arada marketinde güzel şeyler var ama çok gerek yok yani almaya. O yüzden para harcamıyoruz. Bu arada hepinizin 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun. Sanırsam ilk defa bu saatlerde bir video atmış olacağım. Ve bu videoyu attıktan sonra da yatacağım. Herkese iyi geceler arkadaşlar. <laughs> Allah'a emanet olun. Video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha bir de gece marketinize ne geldiyse aşağı yazarsanız sevinirim.
Tabii efendim.
Hadi kaçtım, bay bay.